Ticaret Bakanlığı Uluslararası Hizmet Ticareti Genel Müdürlüğü tarafından on bir Mart Cuma günü çevrim içi ortamda Lojistik Sorunları Koordinasyonu konulu toplantı düzenlendi. Ticaret Bakanlığı'yla Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'ndan ilgili birimler, uluslararası ticaret, taşımacılık ve lojistik alanında faaliyet gösteren sivil toplum kuruluşları temsilcilerinin katılımıyla gerçekleştirilen toplantıya İMEAK Deniz Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Tamer Kıran da iştirak etti. Toplantıda Rusya-Ukrayna Savaşı'nın etkileri ve taşımacılıkta alternatif güzergahların belirlenmesi konuları istişare edildi. Başkan Tamer Kıran öğleden sonra ise Dış Ekonomik İlişkiler Kurulu tarafından yine çevrim içi ortamda düzenlenen Türkiye-Rusya İş Konseyi Kriz Değerlendirme konulu toplantıya katıldı. deik Türkiye-Rusya İş Konseyi Başkanı İzzet Ekmekçibaşı'nın ev sahipliğinde düzenlenen toplantıya Türkiye Cumhuriyeti Moskova Büyükelçisi Mehmet Samsar, ticaret başmüşavirleriyle iş insanları katıldı. Toplantıda Rusya ve Ukrayna arasında yaşanan krizin ticari ve ekonomik etkileri değerlendirildi.